Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Doğru denkleminin grafiği nasıl çizilir? Öncelikle bir doğru denklemi bulalım. Aha da buldum. 3x eksi 2y eksi 12 eşittir 0 denkleminin grafiğini gelin beraber çıkaralım. Bize en az iki nokta gerekiyor. İki noktadan bir doğru geçecek. Bu arkadaş da onun grafiği olacak. X eşittir 0 diye başla. Yani x yerine 0 yazarak başla. Sen x yerine 0 yazdığında burası ölür. Hı? Burası ölür. O zaman sen şurayı çözeceksin. Yani eksi 2y şöyle eksi 2y bunu bu tarafa attığında eşittir artı 12. Eksi 2 ve eksi 2'ye böldüğünde y'yi de eksi 6 bulacaksın. Buraya kadar anlaştık mı? Vallahi bir nokta buldum. Hı? Bir nokta buldum. X'e 0 yazdım. Y'yi eksi 6 buldum. Şimdi ben bu bulduğum noktayı da acilen koordinat sisteminde bir bulayım. Sevgili arkadaşım x'in 0, y'nin eksi 6 olduğu yer nerede? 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 Şuraya ben eksi 6 yazsam. Y için eksi 6 burada. Hani 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. X'in 0 olduğu yer y ekseninin üzerinde. Y eksi 6 aham da burada. Bak eksi 6. Bunu buldun. Bir nokta buldun. Eğer ki x eşittir 0 için y bulunuyorsa y eşittir 0 için de x bulunur. Doğru değil mi? Haydi bulalım. Y'ye 0 diyelim. Y'ye 0 diyelim bu sefer. Yani sorudan şunu atalım. Şurayı atalım soruda. Ne kaldı? 3x eksi 12 eşittir 0 mı kaldı? O mu kaldı? 3x eksi 12 eşittir 0 kaldı. Y yerine 0 yazarsan burası öldü. Sen bu eksi 12'yi bu tarafa at. 12 olduk mu? X'i kaç bulacağız? 4 mü? Peki x'in 4, y'nin 0 olduğu nokta koordinat düzleminde nerede? Şurası 1, şurası 2, şurası 3, şurası 4 desek. Şurası 4 olur mu? Artı 4. Hı? Güzel arkadaşım sen iki tane buldun nokta. Şöyle noktalar birbirine değecek şekilde ve şunları da uzatırsan şöyle gel Kamil, gel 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 korkma gel. Grafiği çizdim. Bir de şunu soruyorlar. Eksenler arasında kalan bölgenin alanı.
Bak eksen x ekseni. Burası y ekseni. Eksenler arasında kalan bölge burası mı? He? Buranın alanını nasıl bulacağım ben? Nereden bulacağım? Burada bir kere hangi şekil oluştu? Üçgen. Şurası kaç birim? 4 birim. Şurası kaç birim? 6 birim. Ya hocam eksi 6 değil mi? Uzunluğu eksi 6 alamayız. Alan da zaten eksi çıkmaz. Bu uzunluk 6 birim. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kenar çarpı kenar bölü 2. 6 kere 4 24. Yarısı 12. Aha da bu bölgenin alanı 12 birim kare. Bunda anlaştık mı? Haydi bir uygulama daha yapalım. Ne kadar çok alıştırma o kadar iyidir. Pratik. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Çözerken nasıl başlıyoruz? Diyorum ki x eşittir 0 için. Şimdi ben x'e 0 dediğim zaman bura ölüyor mu? Kendi kendine ölüyor. Ne kalıyor? Eksi y eşittir 4 kalıyor. Değil mi? Burası ölünce. Ben harfte hiçbir zaman eksilik kalsın istemiyorum. Ben demiyorum, matematik diyor. Sen de istemeyeceksin. Hemen burayı eksi 1'e böleceksin. Burayı da eksi 1'e böleceksin ki bu artıya dönsün. Zaten 1'e bölünce de y kalacak. Ama burada 4 bölü eksi 1'den burası eksi 4 olacak. Ben birinci koordinatı buldum. X'in 0, y'nin eksi 4 olduğu yer neresi? Y eksi 4 burada mı? X'in 0 olduğu yer zaten y ekseni üzerinde. Burayı buldun mu? Boya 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 boya. Boya boya boya, korkma. Şimdi gel bakalım. Y eşittir 0 için başlıyoruz. Ulan ben y'ye 0 dediğimde aha da buraya ölür. Bana cillop gibi 4x eşittir 4 kalır. Doğru mu? Tamam. 4'e böl, 4'e böl. X eşittir 1 olur mu? X'in 1, y'nin 0 olduğu yer nerede? Vallahi x burada. Aha da 1. Şurası değil mi? Y 0 oldu mu görme. Şap diye burayı işaretle. Şimdi sen bu iki noktayı güzelce bir birbirine değdir. Şuradan da şöyle uzat. Cetvel olaydı daha güzel çizerdik.
Şurası 1 birim değil mi? 0'dan 1'e 1 birim. Burası 0'dan eksi 4'e 4 birim mi? Sen bu 4 ile 1'i çarpsan 4 çıkar mı? Mis gibi 2'ye de bölsen şurada kalan alan bak doğrusu ve eksenler arasında kalan bölge. Bura 4, bura 1. Çarptım 4, 2'ye böldüm. Hop burası 2 birim kare olur. Konu bu kadar. Hı? Tekrar eder. Birkaç tane daha değişik çözersen doğru denklem grafiğini ve arada kalan bölgeyi sen de çok rahat bulabilirsin. Görüşürük. Kendinize iyi bakın.